Herkese selam arkadaşlar. Ülkeltur kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Kısa bir sürede yoktuk. Şimdi buradayız. Ülkenin enleriyle sizlerle beraberiz. Bugün Almanya'nın en iyi seri katilini anlatacağız. Onun bir hikayesi var. Alman seri katili ve yamyam Joachim Kroll'un tüyler ürpertici hikayesi. bin dokuz yüz elli beşten bin dokuz yüz yetmiş altıya yakalandığı tarihe kadar Almanya'da birçok cinayet, tecavüz ve yamyamlık vakasından broşür olan Joachim Kroll tarihini gördüğü en korkunç seri katillerinden biridir. Ruh avcısı, yamyamı olarak da bilinen Alman sınırları içinde onlarca kurbanı bulunan on dört tanesi tanı-, kanıtlanabilmiştir. Bir seri katil Joachim Kroll. on yedi Nisan bin dokuz yüz otuz üç doğumlu Kroll çocukluğunda annesi ve kendinden büyük sekiz kardeşiyle geçirdi. Babası o altı yaşındayken savaşa gitmek için evden ayrıldı ve bir daha haber alınamadı. Aile hayatını yoksulluklar içerisinde geçirdi. Çocukluğuna dair çok fazla bilgi yok. Bilinenler Joachim'in okulda yaşadığı altına ısı-, ıslatma problemi yüzünden dışlandı ve bundan dolayı oldukça ürkek bir karaktere sahip olduğunu, insanlarla bu altın kaçırma olayı yüzünden sağlıklı ilişki kuramayan Joachim Kroll ayrıca derslerinde çok başarısızdı. Altına ıslatma ve ürkeklik probleminden bağımsız olarak da bir problem daha vardı. Zeka geriliği. Yapılan ölçümler Kroll'un I Q seviyesinin yetmiş altı olduğunu göstermiştir. Tüm bunları birleşince güzel bir yaşamın olmadığı rahatlıkla söylenebilir. Bir de çocukluğunun ve ergenliğinin bir dünya savaşı kalbinde geçtiyse de gelecekte o kadar parlak olmayabilir. Joachim Kroll okulda ayrıldığında on altı yaşındaydı. Eğitimi bitmemişti ancak başarısız bir öğrenci olarak okulda yapabileceği bir şey olmadığının farkındaydı. Bulduğu her işte çalışan Joachim bin dokuz yüz elli beş yılında annesiyle, annesini kaybetti. O yıl Joachim'in hiçbir dönem noktası olmamıştı. Önce annesinin kaybı, sonra ise güdü, güdülerinin farkına varması ile tüm hayatı değişivermişti. Annesinin ölümünün üzerinde bir ay bile geçmemişken ilk bilinen suçunu işledi. Tecavüz. Gözüne kestirdiği genç bir kızı önce bayılan kadar dövdü, sonra ise tecavüz etti. Bu ilk vukuatında kadınlar savunmasının kaldırıldığında ve kadınlar üzerinde egemenlik kurulduğunda daha çok tahrik olduğu fark etti. Artık döndürülemez bir olaylar silsilesi başlamıştı. Sürekli kendini geliştiren, yeni sapkın hazlar peşinde koşturan bir seri katil, seri tecavüzcü böyle ortaya çıkmış oldu.
İlk tecavüz suçunu işlediğinde yirmi iki yaşında olan Joachim pek dikkat çekici bir görünüm sahip değildi. Kısa boylu, yuvarlak yüzlü ve kepçe kulaklı bir genç olarak pek tehlikeli gözükmüyordu. Bundan ilerleyen zamanlarda oldukça yararlanacaktı. İlk tecavüzcünün üstü, üstünden çok fazla vakit geçmeden Joachim ilk cinayetini işlemişti. Bir şekilde ormanın içine sürüklediği genç kızın önce boğazını bıçağını saplamış, sonra can çekicinin kurbanını tecavüz etmişti. Akan kanı izlerken ve kurbanı çırpı, çırpınırken daha çok tahrik olduğunu yakalandıktan sonra itiraf eden Joachim o gün başka bir şey daha keşfetmişti. Nekrofili. Can çekişmekte olan kurbanı ile bir işi bitince emin olmak için boğazını sıkan Kroll daha sonra tekrar genç kadının ölü bedeni tecavüz etmişti. Bununla yetinmedi, bu ölü bedene rastgele kesikler açmaya başladı. Egemenlik kurduğu bu ölü beden ile oldukça fazla zaman geçirdikten sonra manzara gerçekten korkunçtu. Lan ne pislik adammışsın sen de ya. Kendi itiraflarında anlattığı ikinci cinayet bu olaydan yaklaşık bir yıl sonra işlenmişti. Daha savunmasız ve edilgen bir kurban ile vakit geçirmek isteyen Kroll bu sefer on iki yaşında küçük bir kız çocuğunu hedef almıştı. Orospu çocuğu seni. Aylar yıllar geçtikçe Kroll kedisi kendisine yeni kurbanlar buluyordu. Sadistliğin, tecavüzün, zorbalığın tüm sınırlarını zorlayan katil bir de artık şehirde yaşanmaya başlamıştı. Çok fazla potansiyel av vardı. Durdu, durdurak bilmeden cinayetlerine devam eden katil artık keşfedeceği son bir sapkın davranış. on altı yaşındaki genç kız Manuel Kond'a tecavüz edip öldürdükten sonra keşfedecekti. İlk kez yam, yamyamlıkla bu cinayet sonra tanıştığını anlatır ruh avcısı. Abi harbi orospu çocuğuymuş. Kansız orospu çocuğu. Artık öldürmek için çok fazla sebebi vardı. Birisini öldürürken aldığı cinsel haz, tecavüz sonrası cinsel haz, yamyamlıkla beraber aldığı cinsel haz ve elbette işkence ederken aldığı cinsel haz. Uzmanlar Joy için yaptığı tüm bu vahşetin temel dayanak noktası cinsel haz olarak belirlemişti. Siktir git amına koyayım artık, yani bu bildiğin haz değil artık, orospu çocukluğu. İğrenç herif. Joachim Kroll yakalanmadan, dikkat çekmeden Duisburg çevresini gezerek sürekli kendine yeni kurbanlar bulmuştur. Onlarca kurbanın olan bu katil sadece bir iki kez kurbanını öldürmeden bırakmıştır. Onlar da kendisine göre hatadır ya da yanlışlıkla yapılmış bir şeydi. Joachim Almanya genel yerinde kaç insan öldürdüğü hatırlamamaktadır. Zayıf hafızasına rağmen verdiği sayılar ise korkunçtur. Joachim sadece kendi öldürmemiş insanları intihar etmesi sebebiyle vermişti. Sürekli gezdiği için cinayetler arasında bağlantı kurulmayan katil yüzünden haksız yere suçlanan iki kişi intihar etmişti. Bu intihar eden iki erkek aslında suçlu değil, kurbandır. Çünkü sevdiklerini katil tecavüzü olarak hem toplum hem polis tarafından yaftalanmıştır. İntihar dışında üç ayrı adam ise Joachim'in işlediği cinayetler yüzünden yıllarca hapis yatmıştır. İnternette fotoğraflarına baktığında daha çok kendi halinde bir memur emeklisi gibi gözüken Joachim hatayı, hatayı kendi oturduğu civarda bir kız çocuğunu öldürerek yapmıştır. Öldürdüğü çocuğu parçalayıp tuvalete oturttuğu bölgenin tuvaletlerini temizle, temizliği ve bakımından sorumluydu. Atmış ve tuvaletin tıkanmasına yol açmıştır. Bir komşu tuvaletin gördüğü manzarayı o an kaybolan o kızı arayan polislere anlatmıştır. Polisler bir ekip tuvalet kırmış ve gördükleri karşısında şoka geçirmişlerdir. Polisler tuvalete bahseden komşu bu tuvalette sorumlu Joachim Kroll bana tuvalet kullanmamamı gerektiğini birisini bağırsak attığını söyledi. Onunla konuşabilirsiniz demesi üzerine harekete geçen ekip Kroll'u çok kısa süre içinde bulmuştur. Bağırsakları kimin döktüğünü görmüş olabileceği üzerine sordukları soru benim hatam. Tavşan avlamıştım ve artıkları oraya attım. Bugün temizleyeceğim, özür dilerim diyerekten cevap vermiştir. Şüphelenen polis elbette tavşan ve insan organı arasında farkı bildikleri için eve girmiş ve göz edir-, gezdirmeye başlamışlardır. Kaynayan tencere kapağını açan polis memur küçük bir kızın elini sebzeler arasında pişmekte olduğunu gördüğünde artık Joachim'in bu vahşet dolu oyunu son bulmuştur. Orospu çocuğuna bak, elini pişirip yiyor. Lan sen harbi yamyam amına kodumun çocuğu ya. Bunun I Q'su yetmiş altı bile değil oğlum, sıfır bir. Yakalandığında kırk üç yaşındaydı. Kısa boylu, kel denilebilecek kadar saçları dökülmüş, gözlüklü, kepçe kulaklı bir adam. Çevresi tarafından kendine halinde birisi, şaka, şakacı ve oldukça güzel yüzlü, kendisiyle sorun yaşayan kimse yoktu şeklinde tarif edilen bu adam akla gelebilecek en korkunç suçları işlemişti. Yaptıkları ortaya çıktığında özellikle de komşuları büyük şok geçirdiğinde bu zararsız gözüken adam aslında sokakta oynayan çocukları çok evinde birçok oyuncak vardı ve o evde çocuklar özgürce istedikleri şeyi yapabiliyordu. Sürekli çocuklara ufak hediyeler alan, onları yanı başında eksik etmeyen bu adam böyle birisi olabileceğini kimsenin aklına gelmezdi. Yakalandıktan ve itirafı başladıktan sonra oldukça uzun bir yargılama süresi başladı. Joachim bilim insanları için adeta bir hazine gibiydi. Onunla görüşen bilim insanları her detayı not alıyor ve onunla ilgili testler yapılıyordu. Kroll hafızası ele verdiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyordu. Hasta olduğunu doktorlarla uzun uzadıya görüştükten sonra kabul etmişti. Öldürdüğü, zarar verdiği insanlar için bir pişmanlık duymuyordu ama kendisinin yardımcı olacaklarını düşündüğü için bildiği her şeyi anlatan Kroll, geçmişi karşılaştırdıktan çok farklı bilgilere ulaşıldı. Kadınların koyduğu mesafe, yalnızlık hissi, kesilen bir domuz, ergenliğin başlarında gördüğünü, tahrik olduğunu his-, hissetmesi, yamyamlığı meraktan başladığını ama çok hoşuna gittiğini, onun verdiği bilgileri ışığında bilim insanı inanılmaz büyük bilgiler dağarcığına sahip olmuşlardı. Herkes memnundu kısaca. Bir dönem en azılı suçlu öldü, öldüğünde takvimleri bir Temmuz bin dokuz yüz doksan bir tarihinde gösteriyordu. İdam cezası yürütülük Yürürlükten olmadığı için tek kişilik özel hücrede kalp krizinden ölene kadar yaklaşık on yıl boyunca yaşamış ruh avcısı, öldüğü zaman hayatını bir şekilde dokunduğu insanlar için biraz soğuduğu mu bilinmez. Mezarının yerini bilinmiyor, kurbanların yakınlarının acısı ise hala taze. Abi çok saçma, adamı hala bilim insanı bir de kullanmış. Lan oğlum bunun nesini kullanacağım? Pisliğin önde gideni, kesat kafasını ya. Abi çok saçma, iğrenç herif. Neyse arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için buraya kadar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup Instagram sayfalarını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Ben Rahmi Toprak. Görüşürüz.